Kerkük'ün kalbi sayılan Türkmen bölgeleri yıllardır ihmalin kurbanı olmaya devam ediyor.
Kerkük'teki en büyük ticaret alanlarından biri olan Büyük Pazar'da yaşanan hizmet eksiklikleri vatandaşları rahatsız ediyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi belediye ekipleri arabayla geçip buradaki çöplüğü kaldırmayarak yollarına devam ettiler.
Türkmen bölgelerindeki bu sorunlar sadece Büyük Pazar Çarşısı ile sınırlı değil. Kerkük genelinde Türkmen mahallelerindeki altyapı ve temizlik sorunları uzun süredir çözülmeyi bekliyor. Şehrin en işlek ticaret merkezi olan Büyük Pazar Çarşısı ise bu hizmet eksikliğinin adeta bir aynası durumunda. Çarşı bir yandan toplanmayan çöplerle çevre kirliliğine teslim olurken diğer yandan yarım bırakılmış ya da idare eder denilerek yamalanmış kazı çalışmalarıyla boğuşuyor. Vatandaşlar bu kadar ilgisizlik kabul edilemez ifadelerini kullandı.
Her yer belə, məsələ belə. Vallahi olmaz. Bəs gəl bax məktəbin ögünə. Məktəbin ögünə məncə pislik qalxıb. Yəni xədəmət heç heç yoxdur, heç. Yəni bizim o bir sokaqda, gəl bəs göstərdim sənə, cəddə orta yerdən su verir, gəliblər o tərəfə, bu tərəfi qazıblar, onları da yerində qoydular. Yəni əvvəldən bəs su verirdi, indi gəl bax halına. Gəl aparım sizi gözünüzlə görün, cəddənin orta yerindən su çıxır. Kora gəldilər buranı qazdılar, ələsəs Qiroğlu bazarın dibindən tut, axirə qədər, Mərkəz Azadi yanına qədər bir qir olunmayıbdı. Pisliği hə demə, kora nə deyim sən, vallahi bilmirəm. Yəni misalada olduğu heç bir yerdə yoxdur. Buranın heç xədəmatı yoxdur, heç. Yəni bizim bazarın xasdan, indi bu bazar həbsi yol bur buradandır. Bəs gəl bax bazarın halına, gəl bax pisliğin halına. Yəni heç olmaz. Zaten bir kalabalık, kalabalıqlığı burada görsə o səbbəhlər, adam adama macal vermir. Bilmirik nəyə sələşağın. Kimsə əcəbə görmür buranı, buraya o belə. Get ayrı məntiqaların halına bax. Get xədəmətə bax. Yəni ora nə içi belə, bura nə içi belə. Bəs istirik bunu anlayağın. Burada nə yoxdur? Orada olduğu burada yoxdur.
Bölgede yürütülen kazı çalışmaları ya tamamlanmadan bırakıldı ya da geçici yöntemlerle üstü kapatılarak adeta gözden çıkarıldı. Her gün binlerce insanın geçtiği bu yollar hem güvenlik açısından tehlike arz ediyor hem de bölge esnafının işlerini baltalıyor.
Dükkanlarımız oyunun haline bak. Belediye geldi, ders pisliğin üstüne alır. Ne de yoğurdun kaynağını alsan, ders üstüne alır, altındaki kalır. Diğer hakkınız yok yüzünden. Yaş kaldırını alır. Ders kurunu kaldırırlar, bitti gitti. Nane onurlardı. Canın esasında. yirmi yıldır mahallenize belediye sarası girmiyor. Yok girmezler. Bu mantıkada hasıl çıkın atan kura. Yoksa ardına geldi, binleri ver, bir alaka koyarsan ardına, alakana hara getirdi. Geldi dolaptarızın.